Herkese merhabalar arkadaşlar. Küçük bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Kısa sürecek. Ee, geçen gün videomda bahsettiğim ve yayınımda da e, sohbette konuştuğumuz gibi e, Punika Pass'la birlikte bir Express Mission'ın geleceğini söylemiştim. Express Mission'ın arkadaşlar Gear Score aralığını açıkladılar. bin üç yüz ikiden bin üç yüz yetmişe kadar bizim karakterlerimizi kasmamızı sağlattıracak materyaller verecekmiş. Bunu muhtemelen yüksek level Gear score'lu karakterlerinizde de açabilirsiniz. Şimdi burada size verebileceğim trick bu. Şu anda içerisinde neler olduğunu bilmiyorum ama içerisinde full T üç malzemesi olacaktır muhtemelen. O yüzden e, yayına gelip de halen e, bin dört yüz bin dört yüz on beş Gear Score aralığında olan arkadaşlarımız var. Oyuna yeni başlamış karakterlerin item level'ları o durumda. Bence siz bu e, şeyi, Express Mission'ı ana karakterinizde açın ki daha fazla materyaliniz olsun, daha fazla bir şey, daha hızlı bir şekilde bin dört yüz on beş, bin dört yüz otuz, bin dört yüz kırk beş e, contentine yetişebilirsiniz. Yani Vykas normal ve Valtan Hard Mode contentine yetişebilirsiniz. Benim size tavsiyem, eğer Gear skorunuz halen bin dört yüz on beşin altındaysa ana karakteriniz, bu Punika Pass'la birlikte gelecek olan Express Mission'ı ana karakterinizde açmanızı tavsiye ederim. Ama eğer bin dört yüz kırk beşin üstündeyseniz, Valtan Hard Mode'a girebilecek durumdaysanız, hatta bin dört yüz otuz bile bir karakteriniz varsa bence bunu gidip alt karakterinizde açın. En azından bin üç yüz yetmiş bir alt karakteriniz olmuş olur ki zaten şu anda verdikleri materyaller sayesinde hızlı bir şekilde artı da basabiliyorsunuz. Eee Bir tane daha bin dört yüz karakter yapmanız demek haftalıkları rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir karakter olur. Hatta onu bile dün bin dört yüz on beş atarsanız haftalık Valtan da yapmış olursunuz o karakterde. Yani kısacası Express Mission arkadaşlar bin üç yüz iki Gear Score ile bin üç yüz yetmiş Gear Score aralığında olacağını söylemişler. Postun linkini videonun altına atacağım. Umarım herkes e, güzel bir şekilde bu Express Mission'dan ve Punika Pass'tan yararlanabilir. Herkese bol şans ve bol droplar dilerim. E, videonun e, altına dediğim gibi postu atacağım. Bunun sohbetini bugün yayında e, maintenance'dan sonra da yapacağım. İstiyorsanız gelip bunun sohbetini beraber e, Twitch üzerinden yapabiliriz. Twitch linkim de videonun altında olacak. Daha kapsamlı bir e, patch videosu atmak, e, atma, atabilmem için ilk önce patch'i düzgün bir şekilde yayınlamaları gerekiyor. Patch düzgün bir şekilde yayınlandığında arkadaşlar size patch videosunu da yükleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım Twitch'te, chatte görüşürüz. Herkese sağlıklı günler.